Hazır mı?
Bu İnegöl köftesi.
İnegöl köftesi.
Kestanemiz zaten kestane.
Tüm konuklarımızı oturma gruplarına davet ediyoruz. Göster
Tabii bu ülkede doğmak, bu ülkenin bir vatandaşı olmak çok büyük bir ayrıcalık. Çünkü ülkenin her bir köşesinin ayrı bir özelliği var. Ve bunun en önemli nirengi noktalarından bir tanesi de tabii ki Bursa şehrimiz. Bursa Osmanlı'ya başkentlik etmiş, Osmanlı'nın kurucu şehri, ilk altı padişahı bağrında barındıran şehir ve o dönemin eserlerini de ziyadesiyle bünyesinde bulunduran bir şehir. Ama Bursa aynı zamanda lezzetli yemekleri tarih boyunca yaşanan göçler ve kültürel etkileşimlerle birleşerek benzersiz, eşsiz bir çeşitliliğe dönüşmüştür. Bursa kebabından İnegöl köftesine, Kemalpaşa tatlısından pideli köftesine, cevizli lokumundan tahinli pidesine ve diğer tüm ürünlere varana kadar aslında burada bir kısmını sergiledik. Hepsi ayrı ayrı meşhur. Sayın Valim, sizler tabi adına da çok önemli tecrübeler yaşadınız ve yaşattınız biliyorum. İnşallah biz sizin tecrübelerinizden istifade edip bu noktada üçüncüsünü, dördüncüsünü, beşincisini bu şehrin turizmi adına, gastronomisi adına çok daha iyi yerlere getireceğiz el birliği içerisinde. Tabii bu noktada geçen yıl ilkini yaşamıştık. Kıymetli kardeşlerim, lütfen hatırlayınız. Biz maalesef döner ikram edecek, döneri burada satış karşılığında hiçbir lira ücret almadan standlarla alakalı döner ikram edecek bir firmamızı maalesef bulamamıştık. Sağ olsun sonradan iki firmamız çağrımıza kulak verdi. Bir de Burfaş'ın döneri olmak üzere, sosyal tesislerimizin döneri olmak üzere asla pes etmeden sizlerle dönem dönem yaptığımız istişarelerle, yanlışıyla, doğrusuyla ama Bursa'da ilk kez bir gastronomi festivaliyle, ulusal anlamdaki bir gastronomi festivaliyle profesör hocalarımızla ilgili paydaşlarla beraber yola çıktık. Yaklaşık dört yüz bin kişiyi misafir ettiğimiz çok önemli bir organizasyona imza attık. Bursa'da belki birçoğunuz farkında değilsiniz. Kadın kooperatiflerimiz güldür güldür geliyor tabirindeyse. Onları da bu işin içerisine kattık. Onlarla beraber olduk ve gerçekten Bursa unutulmaz günler yaşadı. Önemli tecrübeler kazandı ve bu yıl maalesef yirmi küsür firmamızı alamadık ve bir miktarda ücretlendirdik biliyorsunuz. Ücretli olarak buraya almak durumunda kaldık.
Hala işin büyük yükünü Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin çektiğini tekraren ifade etmek istiyorum. Turizmin en önemli tetikleyici unsurlarından bir tanesi hepinizin bildiği gibi gastronomi. Gelen turist yemek içmek istiyor, lezzetleri tatmak istiyor. Bursa sadece döner kebabından ve kestane şekerinden ibaret bir şehir değil. Bu ikisi gerçekten bizim önemli bir markamız, önemli bir sembolümüz. Bunu her yerde de ifade ediyoruz ama bizim daha nice ürünlerimiz var. Bu ürünlerin Bursa'da ticarileşmesi, sabahın erken saatlerinden gecenin yarılarına kadar ikram edilmesi, buluşması, bunu çok iyi yapan ustalarımız, markalarımız var ama bunun şehrin dört bir tarafına yayılması bizim en büyük arzumuz.
Güzel bir akşam, lezzetli bir akşam için birlikteyiz. Rahmetli Abidin Usta'nın yeğeni olarak aslında bugün huzurlarınızdayım. Allah nasip etti. Tabii Bursa Milletvekili olarak da yaklaşık beş buçuk yıldır hizmet ediyoruz. Bir şehrin özellikle turizmin gelişmesinde gastronominin, lezzetlerinin ne kadar önemli olduğunu her geçen gün daha iyi anlıyoruz. Tabii Bursa aslında böyle pamuklara sarılmış bir şehir misali. Birçok değerlerimizi hak ettiği şekilde belki ortaya çıkartamadık. Biraz geç kaldık, kalıyoruz. Lezzetlerimiz de o anlamda belki o an geç kalınmış bir organizasyonla, sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızın geçen sene başlattığı organizasyonla bu güzel yönün de lezzetli yönünü de aslında bütün Türkiye'ye hem de dünyaya tanıtma imkanına kavuşmuş olduk. Gastronomi Festivali'nin Bursa'ya ayrı bir değer katacağına, Bursa turizmine ayrı bir değer katacağına ben inanıyorum. Bu mesleğe emek harcamış ve ahirete irtihal etmiş bütün ustalarımızı da rahmetle anıyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
İkinci Bursa Gastronomi Festivali lansman toplantısına hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. on beş on yedi Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında Yeşil Bursa, Yeşil Gastronomi mottosuyla gerçekleştireceğimiz ikinci Bursa Gastronomi Festivali'nin kentimize hayırlı olmasını diliyorum. Festivalin hazırlanmasında emeği geçen başta milletvekillerimize ve Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere hepinize teşekkür ediyorum. Festivaller ve fuarlar kent kültürünün, sanatının, sosyal hayatının vitrinidir. Bu anlamda geçtiğimiz yıl ilki gerçekleştirilen Bursa Gastronomi Festivali de gerçekleştirilecek kent kültürümüze süreç içerisinde önemli katkılar sağlayacağına inandığım bir etkinlik olarak karşımızda durmaktadır. Festivalimize geçtiğimiz yıl dört yüz bini aşkın ziyaretçinin katıldığını ve bu ilginin bu yıl katlanarak daha da artacağına olan inancımı özellikle ifade etmek istiyorum.
Bu yılda festival sürecinde misafirlerimizi Bursa'mızda en iyi bir şekilde ağırlamaya hazırız. Konuklarımıza Bursa'nın insan, Bursa insanının misafirperverliğini, cana yakınlığını, sıcaklığını göstermenin heyecanını şimdiden yaşıyoruz. Anadolu'nun en eski yerleşim merkezlerinden biri olan Bursa, tarihi, kültürü ve stratejik konumuyla geçmişten bugüne pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış kentlerin başında gelmektedir. Bu tarihi ve kültürel derinliğin en önemli ögelerinden biri de hiç kuşkusuz yemek kültürüdür. Kendine has yemek kültürüne sahip bu medeniyetlerin yemeklerini günümüze taşıyan, başaran Bursa mutfağı tarih içinde Batı'nın, Anadolu'nun ve hepsinin üzerinde Türk mutfağının, Osmanlı mutfağının etkisi altında kalarak kendine özgü bir lezzet sentezi oluşturmuştur. Bu meyanda bugün bize düşen en önemli görev Anadolu'nun enfes lezzetlerine ev sahipliği yapan Bursa'nın yerel ve geleneksel mutfağına dünden bugüne, bugünden geleceğe taşımaktır. Valilik olarak gayretimiz bu yönde, hedefimiz bu istikamette olacaktır.